Evet arkadaşlar, dün kanalda paylaşmış olduğum videoda dokuz sıfır sıfır sürüme sahip PlayStation dördün artık nasıl flash belleksiz kırılabildiğini göstermiştim sizlere. İki sayfa halinde oluyordu. Bir tanesinde exploit yapıyorduk, diğerinde de Goldpen'i yüklüyorduk. Kısa sürede de tek sayfa haline düşebileceğini söylemiştim. Ve bugün itibariyle artık tek sayfa halinde dokuz sıfır sıfır sürümü flash belleksiz olarak kırabileceksiniz. Şöyle tekrar üzerinden geçelim. Ayarlar kısmına giriyoruz. Cihazımızı internete özel olarak bağlayıp D N S giriyoruz. Özeli seçiyoruz ve şifremizi giriyoruz. Modem şifremizi, wireless şifremizi ve devam ediyoruz. Otomatiği seçiyoruz bu ekranda. Bu ekranda belirlemeyi seçiyoruz. Bu ekranda ise D N S ayarları ekranında manueli seçiyoruz. Ve şu görmüş olduğunuz rakamları gireceksiniz. Bu D N S'i gireceksiniz. altmış iki nokta iki yüz on nokta otuz sekiz nokta yüz on yedi. Bunu girdikten sonra bittiği seçiyoruz ve alttakini ellemiyoruz. Alttaki dört tane sıfır kalıyor. Sonrasında ileriye basıyoruz. Otomatiği seçiyoruz. Kullanmayı seçiyoruz. Ve internet bağlantısını test et diyoruz. Test ettiğimizde internet bağlantısı başarısız olarak gö-, gözükecektir. Ancak öyle dediğine bakmayın, D N S'le girdiğimiz için bu şekilde gösteriyor. Bunu yapmamızdaki sebep öncelikle hem cihazı internete bağlamak hem de cihazı internete bağladıktan sonra yanlışlıkla cihazın bir sistem yazılım güncellemesi indirmesini engellemek. Şimdi sistem yazılım güncellemesine girdiğimiz zaman siz kendiniz isteseniz de bir güncelleme indiremezsiniz. Zaten indirmemelisiniz. Yani yoksa cihazınız yüksek bir sürüme geçecektir ve tekrar kırılması çok uzun sürecektir arkadaşlar. O yüzden güncelleme yapmamalısınız kırık cihazlarda. Şimdi ne yapıyoruz? Tarayıcıya giriyoruz. İnternet tarayıcıya giriyoruz. Daha öncesinde burada bir kırma sayfanız varsa onu kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o anda o da işlem yapmaya başlayacaktır. İki aynı anda işlem yaparsak çakışıp cihazı kapatabilir veya hata verebilir. Dolayısıyla o sayfayı kapatacaksınız ve boş olacak. Yani buraya tarayıcıya girdiğiniz zaman boş olacak. Eğer sayfanız açıksa dediğim gibi o sayfayı kapatın ve cihazınızı yeniden başlatın. Kapatıp açın yani cihazınızı. Cihazınızı kapatıp açtıktan sonra da tarayıcıya buraya girin ve U R L gireceksiniz buraya. Dün vermiş olduğum ilk linkin aynısıdır U R L. İkinci linki dediğim gibi zaten kullanmayacaksınız. Çünkü tek sayfada yapacağız bu işlemi. Linki yazıyorum. K M E P S dört github nokta io slash P S free. Aynen yukarıda görmüş olduğunuz gibi linki birebir yazacaksınız. Ve sonrasında Git'i basıyoruz. Ve burada bekleyeceğiz. Burada beklerken işlemi yapmaya çalışacak. Bazen burada kapatabiliyor kendini cihaz. Kapatırsa tekrar açacaksınız. Veya burada hata verebilir. Yani şurada kernel exploit succeeded yerine başka bir şey yazıyorsa, böyle uzun bir yazı yazıyorsa zaten işlem başarısız demektir. O zaman ne yapacaksınız? O zaman tarayıcıdan çıkacaksınız, kapatacaksınız ve cihazı yeniden kapatıp açacaksınız. Yeniden tarayıcıya girip yeniden deneyeceksiniz. Şu anda succeeded yazıyor, yani başarılı diyor. Şimdi tamama bastığımız zaman Golten'i yükleyecek otomatik olarak. Şimdi tamama bastığımız zaman bekliyoruz. Gördüğünüz gibi sol üstte Golten yazısı geldi ve cihazımız flash belleksiz olarak tek sayfada kırılmış oldu. Yine söyleyeyim, bu şu an çok stabil bir sayfa değil. Yani flash bellekle yapılan işlem kadar stabil değil en azından. Ama bunun üzerinde çalışılıp tabii ki daha stabil bir hale yakın sürede getireceklerdir. Belki aynı sayfa değil, belki başka bir sayfa, başka bir link üzerinden de e, yapılabilir bu. Gelişmelerle ilgili zaten bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi Golten menümüz geldi ve cihazımız kırılmış oldu arkadaşlar. Evet, artık oyunlarınıza girebilirsiniz. Bütün kilitleriniz kalkmış durumda olacak. Ve isterseniz Golten menüsünden, Debug Settings'ten Package Installer kullanarak flash belleğinizdeki veya harici diskinizdeki oyunları kurabileceksiniz arkadaşlar. Evet, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.